Hünkar Mobilya'nın katkılarıyla yeni bölüm başlıyor.
Evet sevgili izleyiciler, bi demli çay dördüncü sezonunda yeni bölümle karşınızdayız. Bugünkü konuğumuz Önallar bin dokuz yüz elli yedi üçüncü nesil temsilcisi Sayın Alptuğ Önal. Hoş geldin Alptuğ.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Ee, öncelikle hoş geldin programımıza. Şimdi seni tanımak istiyoruz ve firmanızla birlikte bu üçüncü nesil hikayesini daha detaylı dinlemek istiyoruz. Ee, tabii öncelikle Alptuğ kim?
Tabii. Alptuğ Denizli doğumlu. bin dokuz yüz seksen yedide doğdum. Ee, bütün ilkokulu, ortaokul, liseyi Denizli'de okudum. Daha sonra işte Ekonomi Üniversitesi'nde bir İngiliz işletme eğitimim var. Sonra iş yeriyle beraber e, yürüttüğüm bir Executive M B A yüksek lisans eğitimim oluştu. Dolayısıyla aslında bir masterlı peynirciyim. Masterlı bir mandıracıyım.
<laughs> Evet.
Ee, hem alaylılık hem eğitimliliği beraber e, götürmeyi tercih edenlerdenim. Diğer taraftan da Amerika'daki Sportif Balık Avcılığı Federasyonu'nda Türkiye'yi temsil eden birkaç Türk'ten bir tanesiyim.
Çok güzelmiş. Bu detayın üstünde durmak lazım birazdan.
Seve seve.
<laughs> Evet.
Diğer taraftan da dedem Halil İbrahim Önal'ın kurduğu ve elli yediden başlayan bir serüvenin üçüncü nesildeki bayrağını alıp devam ettirenim. Şu an babayla beraber e, süt ve süt ürünleri sektöründe mandıracılık kültürünü merkeze alarak hala bu e, mirası devam ettirmeye çalışıyorum. Zevk de alıyorum.
Evet. Peki bu mandıracılık kültürü bir kültür. Şimdi bunu da tabii senden böyle daha detaylı öğrenmiş olacağız. Başlangıç hikayesi nasıl ve sen bu süreçte neresindeydin işin?
Tabii dede Çal Süllerli aslında hani e, en değerli bence girişimciliklerden biri işte elli yedilerde veya altmışlarda bir köyde peynir satmayı, e, o riski göze alıp o girişimcilikte bulunmak bence inanılmaz zor ve riskli bir işmiş. Yani bir köyde altmış yılında herkesin evinde e, hayvan olduğunu varsaydığımız bir dönemde hani ben bu insanlara peynir satmalıyım, mandıracılık yapmalıyım girişimciliği e, çok saygıyla karşıladığım bir süreç. Dolayısıyla çok çetin bir başlangıcı var. Yani kolay bir meslek değil. E, devamında buradaki hayvancılığı desteklediğimiz işte hayvan sütünün olmadığı dönemlerde dede doğuya gidiyor. Doğuda çobanlara peynir yaptırtıyor. Tren vagonu kiralıyor. Oradan yaptırdığı peynirleri buraya getiriyor. Sonra burada işleyip onları tulum peynirine çeviriyor.
E, yetmişlerde baba sürece dahil oluyor. Onunla beraber hem toptancılık hem imalatçılık hem parakendecilik aslında o işte tedarik zincirini yavaş yavaş böyle uzattıkları bir süreç oluyor.
Bunlar hep o Çalsüller'de mi devam ediyor yoksa bu bayram yerine?
Ee, baba babayla beraber artık e, nasıl olur yetmişlerde hani dedenin doğuya gidip peynir alıp gelmesiyle beraber aslında bir tüccarlık e, tarafı da oluşuyor. Onunla beraber Denizli'ye taşınıyorlar. Ama diğer taraftan Çal'da hala mandıracılık devam ediyor. Diğer taraftan gidip doğudan peynir alıp getirme devam ediyor. E, seksenlerle beraber şu an işte kasap peynir hali olarak bahsettiğimiz yerdeki e, parakende mağazası açılıyor. Hala Önallar Gıda Pazarı. O da çok böyle şeydir. Çok sevdiğim bir isim. O zamanın hala o dokusunu hissettiğimiz bir isim. Önallar Gıda Pazarı adı altında e, bir şarküterimiz açılıyor.
Oranın ilk açıldığı zamanlar seksenler mi o zaman? Yani seksenler. Siz de herhalde ilk zamanlar içinde dahil olmuşsunuzdur.
seksenlerde evet, yani o ilk hamurun karıldığı dönemlerden beri oradayız.
Yeri de, yerini de şöyle tarif edelim. Kabaca ikinci ticari yolda.
İkinci ticari yolla Bayramyeri Meydanı'nın arasındaki bulunan bir yer.
Meşhur tavukçuların arkası, değil mi?
Tarihinde de <laughs> evet, meşhur tavukçuların arkası.
<laughs> Aynen öyle.
E, zamanda orası kerestaneymiş.
Öyle mi? Ha, onu bilmiyordum.
E, evet. Hatta e, çok böyle yaşlı bir e, teşekkür ederiz, tanışma fırsatı da bulduk. Oranın eski toprak sahiplerinden birine bir kahve ısmarlama fırsatımız oldu. O biraz hikayesini anlattı. Eski kerestaneymiş. Sonra e, devlet istimlak edip bu kasap peynir halini kuruyor. Ve bildiğimiz kadar Türkiye'de birkaç tane olan halkın e, et ve süt ürünlerini alması için kurgulanmış bir parakende hali. Bunlar çok böyle artık bir elin parmağı kadar kalmış yapılar.
İyi ki de denizde korunmuş. Yani siz de bu kültürü devam ettiriyorsunuz orada.
Şu ana kadar şükür koruduk. Bundan sonra da e, o mirası, o kültürü, o gastronomi içeriğini aslında devam ettirmek için çabalıyoruz ki ikinci mağazamızı da bilerek orada açtık.
Peki sen içerisinde bu sürecin nasıl var oldun? Neresindeydin?
Sanırsam kazana düştüm. Yani biz doğduğumuzdan beri e, bebeklikten itibaren bu kültürün ve mirasın içinde büyüyünce bu bir yaşam felsefesine dönüşüyor.
<laughs>
Yani sizin için bir meslek, bir para kazanma aracı değil, ailenizin bir e, yaşamsal kültürel mirası oluşuyor.
Yaşam şekli. Evet.
Dolayısıyla bunu e, size doğduğunuz andan itibaren o habitatın içinde büyüyünce zaten genlerinizden gelen o birikimle beraber hissederek yaşıyorsunuz.
Peki e, bin dokuz yüz elli yedide bahsettiğin gibi mandıracılık kültürüyle başladı. Bugünse farklı işte markalaşma yoluyla bir gastronomi alanında ilerlediğiniz bir süreç var. E, biraz bunun hikayesini anlatır mısın? Yani bu nasıl ilerliyor? No, ne yapıyorsun?
Yani aslında Pigotti'nin biraz e, doğma nedeni de ben. Hani işin içine müdahale olduktan sonra hep eksik hissettiğim bir tarafım var. Hani e, mutluluğun eksik kalan bir kısmı daha vardı. Çünkü bir katma değer yaratma ve yaptığınız işte bir imzanızın olması benim için çok değerli.
E, zamanın geçmişinden gelen o kültürel, geleneksel ürünleri yapıyorsunuz. O tecrübeniz var. Ama e, bunu dünyada gezdiğinizde gördüğünüz her il, her e, mecra kendi mutfağındaki aslında o mutfak know-how'ıyla beraber yorumlayıp kullanıma daha elverişli ve duysal noktada daha sizi mutlu eden ürünler geliştirmişler. E, denizde olup işte baharatı, mantarı, e, mesleki know-how'ınızda yorumlamak aslında benim ilk çıkış noktamda. Yani bu kadar baharatın içinde olup e, niye olmasından başlayıp yaklaşık altı yedi sene boyunca çok uzun bir Ar-Ge süreciyle doğru oranları bulabildiğimiz ve sonrasında da e, çocuğumuz gibi mutlu olduğumuz, yani o insanlardaki o ya evet hani bir kekikle peynir bu kadar uyumlu olabilirmiş, bir işte lavantayla peynir bu kadar uyumlu olabilirmiş. Ya da diğer taraftan işte kahve bizim için çok değerlidir, mutfağımızda yeri vardır ama e, kahvaltının sonunda içtiğimiz o kahveyle o peyniri eşleştirip onunla beraber olgunlaştırıp o kahvenin aromasını peyniri en içine kadar emdirebilmek aslında biraz da aynı resme farklı açıdan bakabilmeyi gerektiriyordu. E, şükür onu da sağlayabildik.
Ne güzel. Peki üçüncü kuşak olmak zor. Yani şöyle zor. Üçüncü kuşağa gelebilmek zor bir yapının. Peki bu sende nasıl bir sorumluluk? Yani bugün onu temsil etmek ve sürdürmek.
Yani dünyada hep biliyorsunuz, evet üçüncü kuşağa gelebilmek zor ama üçüncü kuşağı şirketi e, güncel haliyle modernize edip ayakta tutabilmesinin en zor olduğu ve yüzdeliksel olarak şirketlerin en çok zorlandığı dönem. Belki burada ilk defa söyleyeceğim. Ee, ben Ekonomi Üniversitesi'nde master yaptım. Babamın çok fazla böyle işte yurt dışında bir master deneyimi sahip olmayla alakalı bende bir isteği de vardı. Ama şunu biliyordum ki yani işte dört beş sene bir yurt dışı deneyiminden sonra tekrar Denizli'ye gelip bu kültürü uzat, yaşatmak benim için çok kolay olmayacağı için e, Ekonomi Üniversitesi'nde istediğim bölüme ihtiyaç duyduğum kadar ALES'ten puan aldım. Yani soruyu çözerken evet yani bu kadar benim Ekonomi Üniversitesi'ne girmem yeter deyip e, o kadarlık bir soru çözdüm.
Evet.
Çünkü Executive M B A'de üç gün okulum vardı. üç gün tekrar iş hayatına devam ettirebiliyordum ve bu yapının içinden çıkmadan birbirine paralel götürebiliyorduk. Bu en büyük aslında hayatımda e, seçimlerimden bir tanesiydi. Diğer taraftan gençlik döneminde herkes işte yazın güzel güzel tatiller yaparken siz o imalatta bulunmanız gerekiyor. Ve onun değerini biraz yaş ilerleyince anlıyorsunuz.
Kolay bir şey değil. Yani hayatınızdan fedakarlık etmeniz gerekiyor. Ve son dört beş seneye gelene kadar çok ciddi bir zaman harcamanız gerekiyordu. Yani çoğu insan benim akşam fabrikada yattığımı bilmez. Ee, özellikle bu otomasyona ve işte kendi içimizdeki yazılım şirketinin ilk temellerini atarken e, bizim durduramadığımız bir üretim akışımız var. Yani inekler her gün sabah ve akşam sağılıyor ve o süt geliyor. Ve bunu işlemeniz gerekiyor. Dolayısıyla akşam belli bir saate kadar üretim yapıyorsunuz. Sonra o yenilikleri gece uygulayıp sabah tekrar geriye döndürüp hiçbir şey yokmuş gibi devam ettirmeniz gerekiyor. Ee, bu ciddi bedeli ve sorumlulukları olan kısımlarından bir tanesiydi.
Aynen öyle. Peki e, bu yoğunlukla birlikte sportif bir tarafın da var. Bunu nasıl dengeliyorsun?
Balıkçılık. Balıkçılık ben bildim bileli olan, yani dört beş yaşında annemin tencere tutma bezinin balık olmasıyla başlayıp, yani orada aslında mayayı alıp muhtemelen genlerimizdeki avcılık içgüdüsüyle beraber geliştirip ve avladığımız balığa çok saygı duyarak yaptığımız, yani bu bizim için bir et kaynağı olarak değil, e, karşılıklı satranç oyunu oynadığımızı kurguladığımız ve her zaman tek tarafın kazanmadığı, dolayısıyla da karşı tarafın kazandığında da onu hayatını devam ettirecek denklemde yapmanız gereken bir avcılık türü, sportif balık avcılığı. Ve işte biliyorsunuz hani orkinos e, Türk karasularında avlayabileceğiniz en büyük, en kuvvetli sportif balık avcılığı türü. Ve e, yani çok saygı duydum. Hani e, zamanında işte kaçırdığımda, koptuğumda ya helal olsun, yani gerçekten iyi gol attın deyip takdir ettiğim bir tür. Böyle her zaman biz kazanmıyoruz o maçta.
<laughs> Evet.
Hani <laughs> filmin her zaman görünen yüzü olmuyor.
Aynen öyle. Orkinos'la ilgili bir sorum olacak ama e, sona saklıyorum o soruyu.
<laughs> Seve seve.
<laughs> Evet, şimdi e, Alptuğ Zaman Yolculuğu diye bir konseptimiz var, içeriğimiz var. Bu içerikte sana bir soru soracağım. Bu sorduğum soruya iki açıdan cevap vermeni istiyorum. Bir yirmi yaşındaki Alptuğ olarak cevap vermeni, bir de bugünkü Alptuğ olarak cevap vermeni istiyorum ki aradan geçen zamanda e, bakış açın nasıl değişmiş ya da işte biz de hem bunu hissedelim, yaşayalım istiyoruz. Sorumu soruyorum.
Gelsin.
<laughs> Bugün en çok kime güveniyoruz?
Bugün en çok aslında paydaşlarıma güveniyorum ve hata yapabilmeyi kabul etmeye güveniyorum.
Çok güzel. Peki yirmi yaşındaki Alptuğ nasıl cevap verirdi buna?
yirmi yaşındaki Alptuğ o zamanlar e, sadece kendime güveniyordum.
Ya da yirmililer diye.
Çünkü o zaman daha böyle mükemmelliyetçiliği e, güden bir hayat bakış açım vardı. O zaman daha denizin beni çok böyle yontup yuvarlamadığı, daha köşeli karakterimin olduğu bir dönemdi. Dolayısıyla orada kontrol edebildiğim tek kısım kendim olduğum için kendime güveniyordum.
Evet.
Oradan zaman içerisinde bu konuya, bu duruma evrildin.
Ee, evet, yani bunun aslında en büyük,
Sana, seni buraya getiren nokta neydi peki bu süreçte?
ya işte burada en büyük şey, yine diyorum mesela insanlar lütfen bir plaja gittiği zaman bir algıyla baksınlar. Plajda yürüdüğünüzde gördüğünüz bütün taşlar yuvarlaktır. Su ve deniz aslında hiçbir zaman sizin yüzde yüz istediğiniz gibi olamayacağınız, günün şartlarına göre adapte olup değişeceğinizle alakalı çok güzel bir mesaj veriyor. Yani denizle uğraşan insanların zaman içerisinde daha ılımlı olduğunu, değişkenliği kabul ettiğini, e, bazen hata olarak, yanlış olarak gördüğümüz şeylerin aslında bize başka bir bakış açısıyla e, yeni bir pencereye vesile olduğunu biraz böyle olgunlaşmayla beraber görüyorum. Onun için yani yirmili yaşlarda daha böyle keskin taşlardım. Zamanla beraber o tecrübe ve e, sabırla işlenen, işte hep deriz ya, yani taşı delen suyun kuvveti değil sürekliliğidir. E, denizciliğin bende en büyük bıraktığı izlerden biri mükemmelliyetçilik algısından uzaklaşıp e, hedef koyup o hedef için ilerlerken planlanmayan yol ayrımlarında da evet yani burada da vardır bir nasip, bir de gerçekten bu açıdan bakalım diyebilmek. E, iki arası, yani iki karakter arasında bayağı bir kabuk değişikliği oluştu.
Yani verdiğin örnek o kadar anlamlı ki, yani hep dediğin gibi denize gideriz, doğru taşlar yuvarlak ama hiç o açıdan bakmamıştık. Bakmamıştım yani şahsen olarak. <laughs> Haftaya gittiğimde bakacağım <laughs> yani. Onun da mesajını vermiş olayım buradan kendimce. Peki yani buradan konuyu Orkinos'a bağlayalım. Şimdi orkinos sende zamanla oluşan bir artık hani bir spor. Bunu da bir, bunun bir sportif faaliyetçiliği var herhalde. Bir tık burayı böyle bir açıp oradan bir Orkinos'la ilgili denizde yaptığınız bir etkinlik var. Bir de ona bağlayabilirsen sevinirim.
Tabii ki yani mesela işin perde arkası tarafını anlatayım. İlk orkinos yakalamayı hedefe koyup ilk orkinos yakalayabilmem arasında tam beş sene geçti. Yani beş sene boyunca ben orkinos yakalamayı hedefleyip e, gittim balığı bulamayıp geri geldim. Gittim balığı buldum, yemi yediremeyip geri geldim. Gittim balığı buldum, yemi yedirdim, yakaladım kaçırdım geri geldim. Bu işte hani o taşın yuvarlanması esnasındaki gelişim süreci gibi. Gerçekten ciddi bir e, tecrübe, birikim ve sabır gerektiriyor. Onun sonunda e, şu an Türkiye'deki sportif balık avcılığı yarışmalarında yakalanmış en büyük ikinci balığı yakalayabilmeyi de nasip etti. Yani bu belki de ısrarcılık, sabrın sonunda iki, tabii iki yüz altmış kiloluk bir balığı, işte seksen kiloluk bir birey ve otuz yedi kilo dayanıklılığını bir misinayla yakalayabildik.
Sabrın sonu diyelim ya. Sabır, sabır.
E, bunu bir
Normal şartlarda o, o misine kopması lazım değil mi? O balığın ağırlığıyla.
tabii yani o balığın tam güç uygulayıp kaçmaya çalıştığında eğer ona uygun bir satranç oyunuyla izin vermezseniz onu durdurabilecek bir güç yok. Yani çelik halatta bağlasanız kopar.
Kopar. Peki bir konuş, yani programımızın öncesinde bana verdiğin örnek vardı. Hani kaç kişi tutuyorsunuz diye sormuştum o balığı. Ya kaç kişi çektiniz iki yüz altmış kiloyu?
Evet.
Sen bunu güzel anlatmıştın <laughs> bana, bir onu anlatır mısın?
<laughs> Ya burada hep diyoruz ya, karşıdaki av ve avcı, yani bir balık bir avcıdır. Ve burada iki tarafında birbirine saygı duyduğumuz bir e, süreci var. Dolayısıyla teknede balık kamışa yakalandığı andan itibaren kamışı kim eliyle değer ise o mücadele etmesi lazım. Yani burada güreş mantığı düşünün. Bir kişi çıkmış karşıya. Kim ben seninle güreşirim deyip sahneye çıkıyorsan artık o saatten sonra kimse ona müdahale olamaz. Burada tamamen balık pes edip teknenin yanına gelene kadar sadece ekip arkadaşlarının yapabileceği tek şey sizi kemerinizin arkasından güvenlik amacıyla tutabilir. Size bir destek veremez. Çünkü karşı tarafta balığa destek veren kimse yok. İşin zaten sportiflik kuralı da budur. Etik kuralı da budur. Dünyada burada her avcı kendi hakemidir olarak görülür. Burada etik kurallarınız kendi içinizde zaten gelişmediyse siz o level'a zaten gelemezsiniz. Yani kimsenin sizi denetlemesine gerek yok. Siz kendi içinizdeki etik kurallarıyla denetleniyorsunuz.
O şey vardı anlattın. Oltayı kim tutarsa onda kalıyordu değil mi konu?
Evet abi. Yani hani bir gün benle beraber balığa çıkarsan <laughs> bunu aklından çıkarma.
<laughs> Yani.
Oltayı ellersen olta sende kalır.
Beni denize düşürme yeter.
Arkandan tutarız. <laughs>
<laughs> Teşekkür ederim. Solk İşbirliği ile Fotoğrafın Hikayesi isminde bir konseptimiz var. Elimde bir fotoğrafım var. Fotoğrafı sana tekrar <laughs> hatırlatmış olayım. Ee, şimdi montajda da ekrana yansıtacaklar. Bu fotoğrafın hikayesi ne? Burada elinde mikrofon var. Kaç yaşındasın bilmiyorum. Bayağı bir kalabalığın içinde şarkı söylüyor gibisin. Hikaye mi anlatıyorsun? Şarkı mı söylüyorsun?
Ee, aslında o bir şey, çocuk güzellik yarışması gibi bir yarışmaydı. Yani doksan üç doksan dört yılında işte altı yedi yaşında, e, belki yeni jenerasyon çok bilmez ama işte Çınar'da bir sinema ve o hanın içerisinde bir düğün salonu vardı. Orada e, bir aslında toplumun önüne, hani hatıramda kalan en eski toplumun önüne çıkıp bir kendini göstermeyle alakalı e, bendeki ilk izdir ve toplumun önünde ilk konuşmaya çıkıp biraz da sosyal fobiyle toplumun önünde nasıl konuşulur fobisini ilk içimde hissettiğim an. Onun için bende bir böyle startın başladığı an o. Ee, biraz da korktum yani o insanların önünde kendini göstermek, işte orada bir şarkı söylemek o yaşlardaki bir çocuk için çok kolay değil. Ee, zamanla bu biraz önce derinleşti. Hani insanların önünde olabilmek. Ama sonrasında biraz üstüne gidince ve üniversitede sağ olsunlar her dersi sunum yaptırınca, e, iyi ki de yaptırmışlar.
Buradaki problem aslında bize avantaja dönüştü. Ee, şimdi böyle rahat rahat hani gelip sohbet eşliğinde, kamera önünde hiç fark etmez. Ee, yaşantımızı anlatma noktasında bir e, güçlü kasımız haline geldi. O için çok değerlidir benim.
Çok kıymetli bu tarz yaklaşımlar. Benim de kısacık hemen anlatayım. Ben de ortaokul son, yani lise başlangıcına kadar böyle tutuk bir e, gençtim, öyle söyleyeyim. Çocukluk hayatım vardı. Lisede tiyatroya başlayarak sağ olsun Nazenin hocama da buradan çok teşekkür ederim. Ee, onun sayesinde mesela ben de bir açılmışlık, bir özgüvenlik geldi. O yüzden gençlerimize ve e, çocuklarımıza sosyal etkinlikte kendilerini gösterebilecekleri alanlarda aktif olmalarını destekleyebilmemiz gerekiyor diye düşünüyorum yani.
Onlara bir alan açmalıyız.
Alan açmalıyız. Aynen öyle. Evet, fotoğrafın hikayesi güzeldi. Teşekkür ediyoruz.
Ne demek, biz de teşekkür ederiz.
Ee, Orkinos konusuna geri geldiğimizde Denizli'de yaptığınız bir etkinlik var. Biraz bundan bahsedebilir misin?
Ya öncelikle ben yine hatırlatayım. <laughs> Eylül'ün son haftası bizim fabrikamızın olduğu alanda oluyor. Ve tamamen halka açık. Hani buradan herkese tekrar sesleniyorum. Beni lütfen niye çağırmadın demeyin. Eylül'ün son haftası. Bu sene altıncısı düzenlenecek artık gelenekselleştikten sonrası. Çünkü e, Orkinos'un on beş Haziran ve on beş Ekim arasında avlayabildiğimiz bir dönemimiz var. Biz çoğunlukla bunu yakalayıp geri bırakma üzerine bir sürecimiz var. Sadece işte burada e, belli amaçlar doğrultusunda hasat edip bunu da bir paylaşım aracı olarak yapıp bu insanları bunun hikayesinden böyle bir e, bukta aktarıp evet bakın böyle bir sularımızda balık var. Bunun da tadı güzeldir ama bunun devamlılığı için önce bunu yakalayıp bırakmamız lazım. Sonrasında ya çünkü yakaladığınız balık yüz kilo. Şimdi yüz kilo olunca hadi akşam hadi birleşelim dört kişi yiyelim diyebileceğiniz bir balık değil. Onu da hani son gramına kadar değerlendirerek paylaşılması lazım. Bu bizim için bir paylaşım aracı. Nasıl balığa gittiğimizde bir sosyalleşmeyle alakalı bir araçsa yakaladıktan sonra da onun tüketilmesi yıl içerisinde başka mecralarda görüştüğümüz insanları tekrardan bir araya getirmeye sağlıyor. Yani burada o organizasyonda ben sütü aldığım Ayşe teyzeyi de çağırıyorum. Ürün sattığım insanları da çağırıyorum. İşte e, yıl içerisinde arkadaşlık çerçevesinde görüştüğümüz insanları da çağırıyorum. Aslında bütün toplumu, Denizli'yi bir araya getirmek için bir etkinlik oluyor, vesile oluyor.
Etkinlik. Güzel bir etkinlik. Evet, değişik ve güzel bir etkinlik. <laughs> Peki kolyenin bir hikayesi var mı? Varsa son, sona yaklaşırken kısaca.
Kolyenin aslında hikayesi şöyle, bu, <laughs> bu e, dünyada en hızlı yüzen köpek balığı olan Mako cinsi köpek balığının bir dişi ve Orkinos'u doğal habitatta yakalayabilen tek köpek balığı.
<laughs>
Ama merak etmeyin şey değil yani köpek balıkları hayatı boyunca sürekli dişleri yenileniyor. Onun için düşen dişlerden bir tanesi bu. Ee,
Belki de bir Orkinos'un üstünde mi geldi? <laughs>
e, yok yakalayıp geri bıraktığımız balıklardan bir tanesiydi bu.
Ee, şimdi orkinos benim için çok hayatımda iz bırakan bir e, balık olunca, şimdi bunu da avlayabilme kapasitesi olan tek köpek balığı da ayrı bir merakımın olduğu ve saygı duyduğum bir balık. Dolayısıyla yani körelen dişlerinden bir tanesini de ana olarak almak bizim için bir hatıra.
<laughs> Güzel olmuş. <laughs> Evet. Çok keyifli, güzel bir sohbetti. Ee, programımızın sonuna yaklaşıyoruz. Eklemek istediğin e, son birkaç kelime ve söz varsa sevinirim.
Ya öncelikle sağ olun, hani değer verip. Aslında şöyle, beni niye seçtiniz ya? <laughs> Ya biraz ben tersine soruyorum. Ben hep ben konuştum ya. Abi beni niye seçtiniz? <laughs>
Evet ya, bu soru böyle, bu tarz bir soru ilk defa geliyor. Ben de böyle şoka girmiş olabilirim. Şimdi e, niye seçtik? Üçüncü nesil olmak kolay değil. E, ve Denizli'de, yani ülkemizde üçüncü nesle aktarılabilen, yani Avrupa'da örneklerini çok görüyoruz da çok firma yok. Bir şekilde kendini yaşatan, ayakta tutan, üç, üç nesil ayakta durabilmiş bir yapı, bir firma zor bulunuyor ve hikayesini üçüncü nesilden dinlemek istedik aslında. Biraz tersten baktık olaya. Biraz da burada tercihimiz ondandı. Ee, güzel ve keyifli de oldu bizim için. Teşekkür ederiz yani.
Ne demek? Ben teşekkür ederim.
Soruna cevap verebildiysem.
<laughs> Seve seve. Seve seve.
<laughs> Evet. İzninle programımızı kapatıyorum.
Tabii ki.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Evet sevgili izleyiciler, bu programımızın da sonuna geldik. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere.
Bu bölüm Hünkar Mobilya'nın katkılarıyla sona erdi.